BThaber Platform Bulut Bilişim ve Büyük Veri etkinliğindeyiz. Yanımızdaki konuğumuz Intertech Genel Müdürü Ömer Uyar. Ömer Bey, hoş geldiniz. Ee, platformumuzun konuları bulut bilişim ve büyük veri. Bu konular hakkında ve platformumuz hakkında acaba neler söyleyebilirsiniz?
Öncelikle hoş bulduk. Gayet güzel bir etkinlik. BThaber Platform'a bu konuda çok teşekkür ediyoruz. B T profesyonellerini ve yöneticilerini böyle etkinliklerde bir araya getirerek e, bilişimin Türkiye'de gelişmesine çok katkıda bulunuyorlar. BThaber Platform benim çok yakından takip ettiğim bir medya platformu. Özellikle e, Türkiye'de ve dünyadaki global gelişimleri BThaber platformuyla çok rahatlıkla yakından takip edebiliyorum. Öncelikle, özellikle bu etkinlikte tabii e, bulut bilişim ve büyük veri üzerine konuştuk. Intertech'i ben biraz tanıtmak istiyorum sizlere. Intertech seksen yedi yılında kurulmuş ve e, sektörde yirmi beşinci yılını tamamlamış bir B T hizmetleri e, firması. E, daha çok finans alanına yönelik çözümler e, <clears throat> e, geliştiriyoruz. E, diğer e, alanlarımız danışmanlık ve B T altyapı hizmetleriyle e, barındırma hizmetleri. E, şu anda Intertech Entegre Bankacılık Platformu adını verdiğimiz bir uçtan uca bir bankacılık platformu e, geliştirmiş durumdayız. E, Türkiye'de ve yurt dışında yirmiye yakın, e, hatta yirminin üzerinde e, müşterimiz bu platformu tercih etmiş durumdalar. E, Türkiye'de sayısal olarak bankaların yüzde yirmi üçü bizim Intertech Entegre Bankacılık Platformu kullanıyorlar. E, içerisinde iş süreçleri yönetimi, müşteri ilişkileri yönetimi, dağıtım kanalları, e, temel bankacılık ve iş zekası e, çözümlerini mevcut. E, iş zekası çözümleri tabii ki büyük veriyle e, çalışan e, çözümler. E, altında gene geliştirdiğimiz Intertech e, veri ambarı e, çözümümüz mevcut. Ve Intertech veri ambarı e, çözümümüz büyük datanın işlenmesi, büyük data üzerinden analizin yapılarak müşterilere anlık e, anında e, tekliflerin yapılması veya örneğin e, sahtekarlık tespit sistemlerinde olası sahtekarlıkların anlık olarak tespit edilip e, bunların e, karşısında önlenmesine dair çeşitli çözümlerimiz hep büyük data üzerine çalışan ve büyük datanın çok hızlı sürelerde işlenerek e, aksiyona döndürülmesini sağlayan çözümler. E, diğer tabi bulut bilişim bizim e, diğer alanımız B T altyapı hizmetleri ve barındırma hizmetlerine e, hitap eden e, konuydu. E, biz Denizbank Finansal Hizmetler Grubu artı e, birkaç tane daha ö, ö, örneğin Odea Bank gibi diğer birkaç müşterimize daha barındırma hizmetleri sunuyoruz. Ve bunları kendi e, Microsoft teknolojileri üzerinde geliştirdiğimiz e, bulut hizmetleriyle e, sunmaktayız. E, burada tabii B D D K'nın getirdiği regülasyonlar nedeniyle biraz e, public cloud kullanımı pek mümkün olmuyor. Onun için bankalara özel private cloud çözümleri oluşturarak bunların üzerinden e, çözümlerimizi etkin bir şekilde e, sunabiliyoruz. Yani tabiri caizse Bank in a Box'ı e, implemente edebilmiş durumdayız.
Teşekkür ederim detaylı cevap için. O ara, bu sözünüzün arasında bir şey söylediniz aslında. Büyük veri yardımıyla e, bu fraudların önlenmesi, yani bu hilelerin önlenmesi gibi. Bununla ilgili olarak hiç böyle bildiğiniz veya aktarabileceğiniz ilginç bir anı var mı?
E, tabii şöyle anılar e, muhakkak oluyorlar. E, geliştirdiğimiz bir çözüm, geçen sene e, tamamladık bu çözümü. E, sahtekarlık tespit sistemi e, veri madenciliği modeliyle çalışıyor. Normalde bugüne kadar bütün dünyada ve Türkiye'deki çözümler kural tabanlı çalışır. Dolayısıyla siz müşterinin profiline bakmadan e, belli kurallar yazarsınız ve bu kurallara dahil olursa bir alert alır veya almaz. Ama geliştirdiğimiz çözüm bizim e, büyük verinin işlenerek bir modelle birlikte çalışıyor. Dolayısıyla kullanıcıya özel alertler veya e, uyarılar üretebilmekteyiz. Bununla ilgili çeşitli e, şeyler yaşayabiliyoruz. Yani enteresan olaylar. Yani belli müşterilerimiz mesela e, işte hiç yapmadıkları e, tarzda bir e, alışveriş tarzına e, düştükleri durumda mesela biz bunları e, arayıp e, diyoruz ki işte bugüne kadar böyle bir e, kuyumcudan alışveriş yapmamışsınız veya e, yapmışsınız ama e, henüz e, alert üretmemiş ama bizle birlikte alert üretmeye başlamış ve biz bunu e, müşterimizi aradığımız zaman müşterilerimizi e, çoğu kez fraud'dan kurtarmış olabiliyoruz. Özellikle işte biliyorsunuz işte kartların e, çalınması veya kartların kopyalanması ve şifrelerin paylaşılması durumlarında bunlar çok sıklıkla başımıza gelebiliyor. Ama buradaki müşterinin alışveriş e, davranışlarının değişmesiyle birlikte biz anında alert olup müşterimize hızlı bir şekilde uyarıp onların sahtekarlıktan etkilenmesini e, kolaylıkla önleyebiliyoruz.